أعلنت إسرائيل في الفقرة التي ترونها أمامكم بأن نحال في وسط غزة جنوب شرق حي الزيتون وقع في كمين هندسي ضد قواته المتوغلة، وأن إجراء عسكريا آخر تم ضد مقاومين.
Karşınızda gördüğünüz paragrafta İsrail'e, Gazze'nin merkezinde, Zeytun Mahallesi'nin güneydoğusunda bulunan Nahal'in işgalci güçlere karşı mühendislik pususuna düştüğünü, direniş savaşçılarına karşı da bir askeri pusu kurulduğunu anlatıyoruz. Pusu ve ayrıca Güney Zeytun Caddesi 10. Sokak'taki havan bombardımanının sorumluluğunu doğruladılar. İsrail hikayesi, 12 direniş savaşçısının bir operasyonu yönettiğini söylüyor.
وأكدت سرايا القدس عن مسؤوليتها عن الكمين وأيضا عن قصف بالهاون في العاشر من شارع جنوب الزيتون.
Bir aracın kalaylanması İsrail kuvvetlerine yönelikti ve araç patlatıldıktan sonra ikinci salgınlar meydana geldi. Olayla ilgili, araçta patlayıcı olduğu doğrulandı, olay esas itibarıyla bağlantılıdır ve Kudüs Tugaylarının videosuna göre sadece zora karşı ve araçlara karşı mayınlar vardır ve bu araçlar şarapnel gibi ortaya çıkmıştır.
فالرواية الإسرائيلية تقول ب12 مقاوما قادوا عملية تلغيم آلية وجهت إلى القوات الإسرائيلية، وبعد تفجيرها حدثت انفجارات ثانوية وتأكد وجود متفجرات في الآلية.
Beni ilgilendiren tek şey, bu operasyonda yaralanan veya öldürülen askerlerin açık kayıpları ve bir itirafta, bir diğeri, özellikle güçlendirilmiş 7.
فيما الأمر متعلق بالأساس، وحسب فيديو سرايا القدس بأنه فقط ألغام موجهة ضد قوة وضد آليات، وهذه الآليات ظهرت كما ظهر أيضا شظايا وكل ما يتعلق بخسائر واضحة لجنود جرحى أو قتلى في هذه العملية.
tabur, doğrudan Hamad'da operasyonu yöneten taburdu ve Han'da başka bir ayrıntılı pusu yaşandı. Bu hassas pusuda 20 İsrail askerinin öldürülmesi veya yaralanması boyutuna ulaşan Yunis. Orta Doğu sırlarının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. İsrail artık bunları tanımıyor. Kayıpları, bir video olmasına rağmen doğrudan yorumlanıyor. Direniş, ya Nahal ile birlikte El Zeytun Mahallesi'ndeki Kudüs Tugayları ile, ya da İsrail'in Hal'in konumu nedeniyle tamamen sessiz kaldığı Nahal'in kayıplarıyla ve orada olacağını kabul etmenin zorluğuyla devam ediyor.
وفي اعتراف آخر فإن الكتيبة السابعة على وجه التحديد معززة هي التي قادت العملية وبشكل مباشر في حمد، وأن كمينا آخر محكما حدث في خان يونس وصل إلى حدود إصابة 20 جنديا إسرائيليا بين قتيل وجريح في هذا الكمين المحكم.
Böyle bir taburun düşmesi, çünkü bu ordunun psikolojisini etkileyecektir. Dolayısıyla bu videonun anlatımla ortaya çıkması iki şekilde doğrulanıyor. Öncelikle mayının bubu olduğunu söyleyen bir İsrail anlatımından bahsediyoruz. Kapana kısılmış ve işgalci güçlere doğru itip vurduğunu vuran oydu, çünkü en az 4'ten fazla askerin izleri var, dolayısıyla saldırgan güçlerin sınır dahilinde olduğu teyit edilmiş bir netliğe sahibiz.
أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من أسرار شرق أوسطية. إسرائيل لم تعد تعترف بخسائرها، وإنما تؤول وبشكل مباشر رغم وجود فيديو لدى المقاومة.
En az 15'e 20 asker, araçların Zeytun Mahallesi'nin güneydoğusuna müdahalesi ve baskın yapması kesin olan bir şey, dolayısıyla bu, yaklaşık 10 askere ulaşan ilk pusu oluyor.
إما سرايا القدس في حي الزيتون مع نحال ومع خسائر نحال التي تتكتم عنها إسرائيل كليا نتيجة موقع نحال أساسا، ونتيجة صعوبة قبول أن يكون هناك سقوط لمثل هذه الكتيبة، لأن هذا سيؤثر على نفسية الجيش.
Son dönemde yaşanan diğer bir gelişme ise, 7. tabura karşı kurulan pusuda El Kassam Tugayları ve bir subay ile bir asker arasında 20'den fazla kişinin ses getiren düşüşü karşısında bu, Hamad'la ve 7. tabura karşı Kassam Tugayları ile ilgilidir. Hareket aralığı bugün ortaya çıktı ve bilindiği gibi 7.
لذلك فظهور هذا الفيديو مع الرواية يتأكد من جهتين أننا نتحدث أولا عن رواية إسرائيلية تقول بأن آلية لغمت فخخت وهي التي دفعت باتجاه القوات المتوغلة وأصابت ما أصابت، لأن هناك آثار لأكثر من 4 جنود على الأقل.
tabura 5 ve 4 de eşlik ediyor. Dün İsrail ordusunun reform kararımıza ilişkin resmi açıklamalarından bahsetmiştik. Bugün de netleştiği üzere İsrail ordusunun konuşlanma haritasında önemli olan da bu. Komando var, beni ilgilendiren de bu. Komando taburu olmasına rağmen 7. tabur umurunda değil, geri kalan komando 212 demek. Bütün bunlar, bir yandan bahsettiğimiz dinleme taburunun 504 milyonu Guz ile takviye edildiğini, bir yandan da tümü elit kuvvetlerden oluşan bu kuvvetlerin takviye hareketinin yapıldığını doğruluyor.
إذا لدينا هذه القراءة الواضحة التي يتأكد معها أن القوات المتوغلة في حدود على الأقل 15 إلى 20 جنديا.
Ve bugün 30 askerle, yalnızca Hamad'da 20 asker var, bu da normal oran olan 24 anlamına geliyor.
هذا هو الشيء المؤكد بالنسبة لتدخل الآليات وتوغلها في جنوب شرق حي الزيتون.
Saat başı, ölü ve yaralı arasında yaklaşık 50 ölü var.
إذا هذا كمين أول وصل إلى حدود 10 جنود.
Hamad'da 24 saat içinde düşen 50 askerimiz var. Ve Al-Zaytoun mahallesinde en az 10 ila 15 arası yaralı olduğu doğrulanan askerler var.
أما بالنسبة للتطور الآخر أخيرا مع كتائب القسام في الكمين الذي حدث ضد الكتيبة السابعة وأمام سقوط مدوي لأكثر من 20 ما بين ضابط وما بين جندي، فإن هذا متعلق بحمد ومع كتائب القسام ضد الكتيبة السابعة التي اليوم كشف عن مجال حركتها، والكتيبة السابعة مصحوبة بال504 كما هو معلوم، وذكرنا البارحة عن بيانات رسمية للجيش الإسرائيلي.
Tüm bunlar, sadece direniş savaşçılarının Hamad'da savaştığı durumda değil, çok büyük bir zorluktan bahsettiğimizi ortaya koyuyor. Ama aynı zamanda Zeytun'da ve bu sarayadan gelen bir mesajla doğrulandı. Zeytun'da, Elham'da, Han Yunus'ta olağanüstü cesaretten bahsetti. Bütün bunlar Nahal'in şu anda Zeytun'da yankılanan bir düşüşünün olduğunu ve Nahal'in düşüşünün yankılandığını ortaya koyuyor. Elitlerin seçkinleri ve mevcut 7. tabur olan komando taburuna ek olarak, bugüne kadar çok ciddi bir kriz yaşadığını söylüyorlar ve bugün kutuplar bu dereceye düştüğü için ben de Zeytin Bariyeri ve Hamad'daki sözde 89 tabur ve 7. tabur.
بالنسبة للقرار لدينا بإصلاح كما يوضح اليوم الجيش الإسرائيلي في خارطة انتشاره.
Bu durum Han Yunus ve Al-Zaytun'daki son gelişmelerle bağlantılı olarak trajik bir durumdur ve şu anda olup biten her şeyin olduğunu gösteren bir durumdur.
وأيضا وهذا هو المهم، فإن هناك الكوموندو، وهذا الذي يهمني.
Ve özellikle batısındaki Han Yunus'taki ve özellikle bu bölgedeki Hamad'daki ve mühendislik pusularında istisnai bir durum sergileyen Al-Zaytun arasındaki elit güçlerle mücadele etme cesareti gösterdiğinde, sahadaki durum ateşkese ulaşmayı fazlasıyla destekliyor.
لا تهمني الكتيبة السابعة رغم أنها هي كتيبة كوموندو، لكن باقي الكوموندو يعني إيجوز الفان وماجيلون 212، هذا كله يؤكد من جهة أولى أن الكتيبة السابعة التي ذكرناها معززة.
Son 10 saatten az bir sürede en az 40 asker sınırına ulaşan kayıplarım oldu, size ve size çok teşekkür ederim.